Eğer biriyle iletişim kurmakta zorlanıyorsanız, bu yöntem işinize yarayabilir. Psikolojide gerekenin en azını söylemek kuralı, gizemli olmak veya bilgi saklamak için değil, iletişimi amaç odaklı, etkili ve verimli kılmak için çok önemlidir. Bu ilkenin temelinde yatan birkaç ana neden vardır. Birinci, odaklanmayı korumak. Terapi seansları veya danışmanlık görüşmeleri genellikle sınırlı bir süreye sahiptir. Gereksiz ayrıntılar, asıl sorunun veya hedefin gözden kaçmasına neden olabilir. Hem danışanın hem de uzmanın görüşmenin amacından sapmadan en önemli konulara odaklanmasını sağlar. İkinci, zamanı etkin kullanmak. Klinik uygulamada zaman çok değerlidir. Sadece gerekli bilgileri vermek, seansın her anının danışanın iyileşmesi ve gelişimi için en verimli şekilde kullanılmasına olanak tanır. Bu sayede daha derin konulara girmek ve çözüm yolları üzerinde daha fazla çalışmak mümkün olur. Üçüncü, danışanın kendi keşfini sağlamak. Bir terapist, danışanını doğrudan yönlendirmek yerine ona rehberlik eder. Uzmanın az konuşup yerinde sorular sorması, danışanın kendi düşüncelerini, duygularını ve sorunlarını kendi kelimeleriyle ifade etmesini teşvik eder. Bu süreç, danışanın içgörü kazanmasına ve kendi çözümlerini bulmasına yardımcı olur. Dördüncü, bilgi kirliliğini engellemek. Hem tanı hem de tedavi sürecinde net ve doğru bilgi hayati önem taşır. Gereksiz veya alakasız detaylar, uzmanın durumu yanlış değerlendirmesine yol açabilir. Bir doktorun hastasından sadece temel belirtileri istemesi gibi, psikolojide de net ve öz bilgiler, daha doğru bir resim oluşturmaya yardımcı olur. Özetle, gerekenin en azını söylemek bir kısıtlama değil, bir yöntemdir. Bu yöntem, iletişimi sadeleştirerek hem danışanın hem de uzmanın daha hızlı ve etkili bir şekilde hedefe ulaşmasını sağlar. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın.